Uluslararası Atom Enerji Ajansı, UAEA Başkanı Rafael Mariano Grossi, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin, NGS, Türkiye için uzun yıllar temiz nükleer enerji üreteceğini söyledi. Grossi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in canlı bağlantıyla katıldığı Akkuyu NGS ilk nükleer yakıt getirme töreninde, Türkiye'nin ekonomik gelişiminde bugün yeni bir aşamaya girdiğini, ülkenin nükleer enerjiyi barışçıl şekilde kucakladığını belirtti. Ekonomik kalkınma ve ilerlemede enerjinin önemini vurgulayan Grossi, bunu gerçekleştirirken çevreye zarar verilmemesinin önemli olduğunu anlattı.
Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin. Evet, Türkiye artık nükleer çağa adım atmış oldu dedik. Şimdi de bu zorlu alkışlarınız Türkiye yüzyılının enerjisini de ortaya koyuyor. Şimdi bu zorlu ama bir o kadar da kararlı, istikrarlı yolculuğun anlatıldığı kısa filmimiz var. Buyurun birlikte izleyelim.
Türkiye'de nükleer çağı başlıyor. Türkiye adını nükleer enerjiye sahip ülkeler arasına yazdırıyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne nükleer tesis statüsü kazandıracak ilk taze yakıtlar Akkuyu sahasına getirildi. Türkiye'nin yeni nesil enerjisinde önemli bir aşama daha tamamlandı. Akkuyu'yla yeşil enerjide yeni bir dönem açılıyor. Mevsim ve iklim koşullarından bağımsız, sürdürülebilir, güvenli ve kesintisiz çevre dostu enerji üretimi başlıyor. Türkiye, Akkuyu'yla enerji kaynaklarını çeşitlendiriyor, büyük ve güçlü Türkiye'nin yeni enerjisi Akdeniz'den yükseliyor.
İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Sayın Rafael Mariano Grossi'yi davet ediyorum. Mr. Grossi, stage is yours.
Thank you very much.
Welcome.
Thank you. Dear friends, occasions like this come few and far between.
Bu tarzdan toplantılar çok nadir yaşanır.
As it was rightly said, Turkey enters today a new phase in its economic development, a new phase in which the name of the country figures among those who have embraced the promise of atoms of peace, the promise of the peaceful uses of nuclear energy.
Daha önce de çok doğru ifade edildiği gibi Türkiye bugün yepyeni bir aşamaya giriyor hem ekonomik gelişiminde hem de bu yeni aşamada ülkenin ismi artık bir vaadi kucaklayanlar arasında yer alıyor.
It has been said many times that the world faces a number of challenges.
Nükleer enerjinin barışçıl kullanımını kucaklayanlar arasında yer alıyor. Birçok kez söylendi.
One of those, of course, is economic development, moving forward, having the energy to feed our economy and bring welfare to our people, while doing it in a way that is not harmful for the environment at a time of global warming and climate change.
Dünyanın önünde pek çok zorluk var. Tabii ki bunlardan bir tanesi ekonomik kalkınma, ilerlemek ve bunun için enerjimiz çok önemli, insanlara refah getirebilmek için ve bunu yaparken tabii ki çevreye zarar vermemek önemli. Küresel ısınma çağında yaşıyoruz, iklim değişikliği çağında yaşıyoruz nitekim.
Nuclear energy, as a clean source of energy, will, once four formidable that I have visited today, will bring to the country no less than 10% energy
Nükleer enerji temiz bir enerji kaynağı olarak olağanüstü, bugün ziyaret ettiğim bu olağanüstü tesiste çok önemli gelişmeler sağlayacak ve de temiz enerjinin %10'undan fazlasını ülkeye temin edecek.
What a feature this country in such a
Ne kadar önemli bir özellik, ne kadar kısa bir süre içerisinde bu ülke için ne kadar büyük bir başarı.
nuclear energy subject matter that brings a lot of good and also
Tabii ki nükleer enerji sayesinde pek çok iyilik ve sorumluluk da beraberinde geliyor.
this is why the IAEA, International Atomic Energy Agency, has been associated with this project from the very beginning.
İşte bu nedenle Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu IAEA bu projenin en başından itibaren içinde yer alıyor. Proje çerçevesinde teknik yardım sunuyor. Aynı zamanda Türk iş gücünü Rus ortaklarıyla birlikte bu tesisin gerçekleşmesinde destekliyor. Ve bu sayede Türkiye'deki bağımsız düzenleyici her türlü olanağa sahip olacak, güvenlik standartları, gerekli güvenlik standartları bu sayede uygulanabilecek. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, nükleer güç her zaman iyiliğe hizmet etmeli. Nükleer tesislerden sadece iyi şeyler çıkmalı. İşte bu nedenle bu kutlamada, bu törende şunun altını çizmek istiyorum. Bizim mutlaka uluslararası desteğe ihtiyacımız var. Herkesin desteğine ihtiyacımız var ki buradan bir nükleer kaza çıkmasın. Desteğinize ihtiyacımız var. Böylelikle ne zaman nükleer enerjiden söz edersek Bunu bugünkü ruhla, burada Akkuyu'daki ruhla yapalım. Bir umut ruhuyla yapalım, bir başarı ruhuyla yapalım. Bu Cumhuriyet bu yıl 100. yıl dönümünü kutluyor ve 100 yıl içerisinde Akkuyu hala temiz nükleer enerjiyi ülke için üretmeye devam ediyor olacak. Bu konuda Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na sürecin her adımında güvenebileceğinizi temin ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler Sayın Grossi konuşmanız için.